Evet. Bu gece kaldığımız yer. Karavanla ilk gecemiz geçirdik. Şu an ilk sabahımız. Çanakkale Boğazı'nın girişi. Güzelyalı. Sabahın 6'sı. Burada sessiz sedasız bir gece geçirdik. Böyle bir yer. Burada evler. Gel. Ücretsiz park karavan alanı gibi. Kumsalı da var burada. Kum. Deniz fena gözükmüyor. Kruz gemisi de geçiyor. Böyle bir alan.
Evet, iskeledeyim. Biraz rüzgar var. Balık tutmaya çalışıyorum. Ama bir hareket yok. Çünkü balık yok. Evet, ilk sabahımız ve ilk kahvaltımız. İnci Hanım hazırladılar.
Bugün 17 Ağustos 2024 Cumartesi. Karavanla gezimizin ikinci günündeyiz. İlk durağımız olan Güzelyalı çok güzel bir yer. Çok beğendik, çok memnun kaldık. Doğası harika. Çok sakin, sessiz. Denizi çok güzel. Bugün biraz dalgalı. Gördüğünüz gibi kumsalda kimsecikler yok. Çok az insan var. O insanlar da burada yazlıklarda oturan insanlar. Burası Güzelyalı köyünün merkezi. Hemen bir üst caddede Migros, A101 marketler var. Burada çok güzel villalar var böyle. Ağaçlar var. Karavanımızı ağaç altına koyduk. Gölgeli güzel. Dün akşam burada yattık. Çok keyifliydi. Etrafta da iki tane, bir tane askeri kamp, bir tane de askeri gazino var. Oralara da gittik. Çok güzeldi. Tarçın çok memnun. Tarçın'ı tasmasını çözdük. Özgür özgür geziyor. Etrafımızda dolaşıyor. Bizi koruyor. Ender Bey, memnun musunuz?
Çok memnunum.
Keyifli bir gezi değil mi?
Evet, daha başındayız.
Daha başındayız. Evet, bu ikinci günümüz. Dün yola çıkmıştık zaten. Deniz biraz dalgalandı. Sabahleyin girdik, çok güzel pırıl pırıldı. Gördüğünüz gibi şöyle turkuaz rengi. Harika. Biraz da balık tutmaya çalıştık ama balık tutamadık.
Böyle yavaş yavaş kıyıdan kıyıdan Geyikli'ye doğru gideceğiz. Değişik yerlere gittiğimizde de videolar çekeceğiz.